Her sene olduğu gibi yine Heykel Festivali'ne geldik. Currumbin'deyiz. Gezdik, dolaştık. Kahvemizi yudumlarken bir video daha çekelim dedik. Evet Ceren, bugünkü konumuz ne?
Bugünkü konumuz iş.
Biraz okuldan sonra şimdi de iş hayatıyla ilgili bir video.
<chuckles> Evet. İş hayatıyla ilgili Çağdaş'a kulak vereceğiz. Biz buraya bir ilk iş videomuzu ilk geldiğimiz zaman çekmiştik galiba. O zamandan beri mesela neler yaptın?
Bir süre bir iş bulamadım ilk başta.
Hı.
O süre zarfında biraz daha minimal yaşayarak hayatta kaldık. Kebapçıya girdim. Dönerci ustası olarak çalıştım.
Kısa ve travmatik.
Uber'a hemen başvurup bir şekilde bisikletle başladım ilk.
Hı hı.
Bisikletle biraz zor oluyor. O arada başka bir restorana geçtim. Sonra zaten araba aldık. Arabayla Uber yapmaya başlayınca biraz daha rahatladı işler. Bir restoran daha değiştirdim. Sonra en son işte bugün çalıştığım, hala bir senedir çalışmakta olduğum restorana geçtim.
Sadece full time ve part time değil de burada bir de casual bir çalışma sisteminin olduğunu, nasıl diyeyim, avantajları, dezavantajları var. Ama sen artık casual çalışmıyorsun mesela. Yani casual çalışıyorken ne oluyordu? Şimdi ne oldun?
Casual'da biraz daha öngöremiyorsun ne olacağını. Yani sana ne kadar saat verirlerse o kadar çalışıyorsun ve o kadar onun karşılığında o, o kadar para alıyorsun. Saat ücreti daha yüksek.
Ücreti.
Ama full time'da da her hafta kaç saat çalışacağın, dolayısıyla sana kaç para geleceği belli. Biraz daha ücreti düşük, saat ücreti, ama daha garanti. İşte tatil hakların var. İşte senelik diyelim ki dört hafta hastalık hakkın var.
Hastalık izni.
Hasta olunca gitmeyebiliyorsun, yine para almaya devam ediyorsun.
Şu an çalıştığın yerle ilgili, oraya ilk başladığın zaman yani nasıl bir sistemin içindeydin, neler oluyordu? Full time olduktan sonra değişen bir şey var mı? Hani hem yaptığın iş olarak hem sorumluluk olarak.
Tabii casual çalışırken daha az saat alıyordum. Dolayısıyla yaptığım işler daha azdı. Ama yoğun saatlerde gidiyorsun onda da. Mesela diyelim ki en yoğun hangi saatse o saat seni çalıştırıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla hiç durmadan sürekli çalışmak zorunda kalıyorsun. Full time'da biraz daha saatlerin daha uzun olduğu için hani bir nefes alacak boşluğun oluyor. Ama onda da sorumluluk fazla oluyor. Yani benim şu an olduğum konum hani daha çok bar, barın sorumluluğu bende bütün her şeyiyle. Güzel yani, fena değil. Ama tabii bazen psikolojik olarak da zorlanıyor. Bir kere insanla uğraştığın için her işte olduğu gibi İnsanlarla olan şey sıkıntılı tabii ki yani. Yani patron ayrı dert, işte çalışanlar ayrı dert, arkadaşların ayrı dert, herkes ayrı bir dert oluyor. Dolayısıyla bazen sorunlar yaşanıyor ama yine de profesyonel olarak düşünüp bunların üstesinden gelmek gerekiyor.
Evet.
Duygusal değil yani.
Peki buranın sana sosyal açıdan bir getirisi oluyor mu?
Bu sektörde çalışmanın avantajı çok fazla iletişim halinde oluyorsun insanlarla.
Hı hı.
Hem müşterilerle olan iletişim olsun hem işte diğer çalışan kişilerle, işte sipariş verirken bir sorunla karşılaştığın zaman onu çözmen gerekiyor bir şekilde. Dolayısıyla mutlaka bir avantajı oluyor yani en azından ilk geldiğim zamana göre kendimi daha rahat hissediyorum. Ama tabii insan dönüp de böyle mesela heykel festivaline falan geldiği zaman diyorsun ki ya biz ne işle uğraşıyoruz ya?
<chuckles>
Yani ne, ne yapıyorum ki ya diyorum böyle bazen. Ama
Güzel şeyler gördük.
ama bazen de diyorsun ki yapman lazım. O yüzden bilmiyorum, biraz inişli çıkışlı duygusal dönemler oluyor böyle bir işte çalışırken. Çünkü çok hızlı bir iş.
Hı hı.
Yani sürekli şey halindesin ve sürekli enerjinin yerinde olması lazım. Yani böyle pek durup düşünecek vakit olmuyor. Yine de bunların üstesinden gelip devam etmek gerekiyor. Yani bunu sonuçta insanlar bir basamak olarak kullanıp, ben de hayatımın sonuna kadar tabii bu restoranda çalışmak istemiyorum. Ama bunu bir basamak olarak kullanıp hani hayalindeki şeylere yaklaşmak için en azından maddi olarak kullanmak zorundasın ve şu an öyle yapıyoruz.
Sen barda çalışıyorsun. Yani senin iş kapsamında neler var? Neler yapıyorsun?
Benimki <laughs> evet, haftada beş gün çalışıyorum.
Çağdaş'ın bir günü nasıl geçiyor?
iki gün tatilim var. Ama bazı günler sabah diyelim ki sekiz buçukta açıyorum. üçte bitiriyorum, dörtte bitiriyorum bazen. Bazen işte ikide falan gidip öğlen akşam dokuzda onda kapatıp çıkıyorum. Ama bazen de sabah hem açıyorum hem akşam kapatıyorum. Yani bütün gün oradayım. O bayağı bir yorucu oluyor. Şimdi dükkan yoğun olsa bir türlü, boş olsa bir türlü, yani iki türlü de çekilmiyor. Çok yoğunsa çok yoruluyorsun hiç duramadığın için. Boş olduğu zaman da zaman geçmiyor. Yani duruyorsun, ne yapayım ya diyorsun şimdi mesela, dur biraz da şurayı temizleyeyim. Aa dur şunu hazırlayayım falan. Yapıyorsun yapıyorsun. Aa saate bir bakıyorsun da on beş dakika geçmiş. Sabah gittiğimde işte barı açıyorum. Önce ışıkları yakıyorum.
Hı.
Bakıyorum etraf temiz mi? Geçen geceden kim yaptıysa düzgün yapmış mı? Kahve makinemi açıyorum. Bakıyorum eksik bir şey var mı? Yani eğer alınması gereken bir şey varsa hemen yoğunluk başlamadan onları almam lazım. Ondan sonra başlıyor. Zaten sabahtan bayağı bir kahve siparişi oluyor. Hep kahve yapıyorum yani. Öğlen on birden on ikiden sonra da öğle yemeği olduğu için daha çok böyle soft drinkler. Burayı kes.
Soğuk içecek.
Soğuk içecekler daha çok oluyor. Akşamüstü daha çok kokteyl siparişleri oluyor. İşte bira, şarap, bazı kokteyller. Yani aslında bir barın içindeki her işi yapıyorum yani. Kahvesinden tut, Kokteyline kadar.
Hı hı.
Akşam da bütün her şeyi tekrar doldurup dolapları, molapları, işte biraları falan. Ertesi güne bir şey lazımsa onu not olarak yazıyorum. Öyle çıkıyorum gidiyorum. Gün içinde bazen sipariş vermem gereken şeyler oluyor işte. Mesela kahve azaldıysa kahve siparişi veriyorum. İşte süt siparişi veriliyor, bilmem ne siparişi veriliyor. Şimdi tabii full time'a geçtikten sonra biraz daha benim işim bardan çok barın kontrolü gibi olmaya başladı. Yani, yani çalışan başkaları da var. Benimki daha çok hani onları kontrol edip barda her şey yolunda mı onu kontrol etmek gibi biraz daha. Bana çok şey öğretiyor yani bir şekilde. Sadece hani bar veya işte barmen olmayı, barista olmayı öğretmiyor da yani insan ilişkisini öğretiyor daha çok. Sadece gidip de hani ay para kazanacağım deyip sabahtan akşama kadar böyle bir işte çalışmak çok zor bir şey. O yüzden nereden bir şekilde kâr etmeye bakacaksın yani. Ne çıkarım var, ne yapabilirim? Mutlaka bir şeyler katıyor.
Kendi kafeni açmak ister misin?
Yani bu tabii hep böyle çocukluktan beri hani hep böyle hayal. Bir tane kafem olsun küçük.
Hı.
Yani tabii ki var, niye olmasın ama illa hani böyle bir şey hayat amacım değil şu an ama olabilir de. Ama böyle bir iş yapsam yine de böyle normal bir işte kafe olsun da orada kahve satayım, para kazanayım yapmam. Oranın bir sanatsal bir yer olması yine de. Hani benim hep uğraştığım işlerle birleştirebilmem. Sadece kahve içmeye gel- gelmesin insanlar. Bir ressamla bir heykeltıraş tanışsın orada ve beraber bir iş yapabilsinler. Bir müzisyenle işte bir besteci bir araya gelebilme şansı olsun orada yani. Ya da mimarla işte başka bir sanat dalı. Orası bir kaynaşma ortamı olsun yani. Veya müzik yapılsın orada böyle daha yerel kişilere ee, öncelik verilsin. Gold Coast'ta yaşayan böyle genç bir müzisyen gelsin o kafede çalsın aslında. Bakalım önümüzde neler çıkacak.
Evet.
Ne iş fırsatları çıkacak. Hiçbir şey kesin değil daha yani böyle.
Evet.
Her şey değişebilir her an. Değişirse yine çekeriz <laughs> videolarımızı. Ama şimdilik haberler bu kadar iş hayatıyla ilgili. Yorumlara yazın. Ne istiyorsunuz? Onunla ilgili bir video yapalım. En çok istek alan konuyla ilgili.
<laughs> Evet.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.